Yeterli miktarda ve kaliteli uykunun insan ömrünü uzattığı, daha sağlıklı yaşama yol açtığı kesinlikle kabul edilmiştir. Bu kaliteli bir uyku ise özellikle beynimizden salgılanan melatonin adlı bir hormon aracılığıyla ortaya çıkmaktadır. Melatonin beynimizdeki epifiz bezi denen bir bezden salgılanmakta, özellikle karanlıkta salgılanmakta ve kaliteli bir uykunun elde edilmesini sağlamaktadır. Karanlık melatonini arttırırken aydınlık ise özellikle mavi ışık melatonini güçlü bir şekilde baskılamaktadır. Eğer melatonini yeteri kadar düzeyde tutarsak, sağlıklı beslenirsek kanser, kalp hastalıkları, şeker hastalıkları, obezite gibi hastalıklarında daha etkili bir şekilde ortadan kalktığı da kesinlikle gösterilmiştir. Sağlıklı ve kaliteli bir uyku için, iyi bir düzeyde bir melatonin elde etmek için mutlaka uygun ortamda, sakin, karanlık bir ortamda, mümkün olduğu kadar karanlık bir ortamda uykunun oluşması gerekmektedir. Ancak günümüze geldiğimizde uyku sırasında bile yatağımızın başucunda genellikle L C D televizyonlar ve cep telefonları, tablet bilgisayarlar gibi ışığın çok yoğun olduğu, mavi ışığın özellikle çok yoğun olduğu durumlar söz konusudur. Melatonin salgısını en güçlü bir şekilde baskılayan ışık mavi ışıktır ve biraz önce sözünü ettiğim kaynaklardan ortaya çıkmaktadır. Ve bu durumda bu kaynakların yanında uyuduğumuzda bile yeteri kadar melatonin salgılanmadığı için kalitesiz bir uyku, hatta işe yaramayan bir uykuyla yüz yüze gelmiş durumda, gelmek durumundayız. Bu nedenle yatarken mümkün olduğunca karanlık ortamda yatılmalı. Her türlü tablet, bilgisayar, L C D televizyon, cep telefonu dahil olmak üzere hemen hemen tüm aletler kapalı durumda tutulmalıdır. Yeteri kadar melatonin ve kaliteli bir uyku elde etmek için. Bir de bunun tam aksi durum söz konusudur. Sabahleyin kalktığımızda, özellikle erken kalkma durumunda mutlaka ortamın iyi aydınlatılması da güne sağlıklı ve zinde başlamak için gerekli bir durumdur. Bu tür e, uykudan uyandığımızda ışığın açılması veya odanın ışıklandırılması melatonini baskılayarak güne daha zinde bir şekilde baskı, e, başlamamıza yol açmakta. Bu da vücudumuz için önemli bir e, kavram olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu nedenle özetleyecek olursak uyku sırasında yeteri kadar karanlık ve ışık almayan bir ortamda yeterli melatonin elde edilerek uyutması, tam aksine uyku uyandıktan sonra ise güzel ışıklandırmak sağlanarak melatoninin baskılanması ve güne zinde bir şekilde başlanması yararlı olacaktır.